Merhaba arkadaşlar, Matematik Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bir soru bir çözüm serimize devam ediyoruz. Bu seferki konumuz doğrusal fonksiyonların grafikleri ile ilgili. Evet, şekilde fx ve gx doğrusal fonksiyonların grafiklerini görüyoruz. Fx fonksiyonunun y eksenini kestiği nokta m, gx fonksiyonunun y eksenini kestiği nokta n olmak üzere m artı n kaçtır? İsterseniz videoyu burada durdurup önce bir soruyu kendiniz çözmeye çalışın. Evet arkadaşlar, sorumuzu çözmeye başlayalım. Öncelikle gx fonksiyonunu yazalım. Şimdi eğimden gideceğim. Şurada bir üçgen oluşturdum. Bakın. Şöyle şu şekilde. Bu oluşturduğum üçgende dikeydeki değişim 2 birim. Şuradan görüyoruz. 2 birim aşağı inmişiz. 2 bölü yataydaki değişim eksi 4'ten 2'ye kadar 6 birim. Grafiğimiz azalan bir grafik olduğu için eğim negatif olacak. Eksi x, y eksenini kestiği noktada n. Evet. Şimdi fonksiyonda, g fonksiyonunda x yerine eksi 4 yazdığımda beni sıfıra götürecek. Eksi 4. G eksi 4 eşittir 0. Peki o zaman x yerine eksi 4 yazalım. Eksi 2 bölü 6 çarpı eksi 4 artı n eşittir 0. Burada zaten direkt n'i bulmuş olacağız. N eşittir. Eksi ile eksinin çarpımı artı 8 bölü 6. Diğer tarafa atarsam eksi 8 bölü 6. Sadeleştirirsem eğer eksi 4 bölü 3. Evet, n'i bulduk bile. Şimdi m'i bulacağız arkadaşlar. M'i bulmak için yine eğime bakalım. Şurada bir üçgen oluşturdum şöyle şu şekilde. Dikeydeki değişim 2 birim, yataydaki değişim 2 birim. Aynı şeyi burada da sağlayabilirim. 2 birime 2 birim olacak. Yani eksi 4. M direkt eksi 4 olarak geldi. Eksi 4 artı n'i de eksi 4 bölü 3 bulmuştuk. Eksi 4 bölü 3. Şimdi bunları topluyoruz. 3 çarpı eksi 4 eksi 12. Eksi 12 eksi 4 daha eksi 16 bölü 3. Evet, sorumuzun cevabı eksi 16 bölü 3. Beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.